Şimdi öncelikle buradan e, ürün birin iki bin on dokuz yılındaki ürün birin Ocak ayı satışını getirelim. Bakın ürün birler burada, yıllar burada, ay, aylar da burada. Hangi işlevi kullanacağız? üç tane şarta bağlı toplam alacağımız için ÇOKETOPLA işlevini kullanacağım ve bunu bir kere de yapmaya çalışacağız. Eşittir ÇOKETOPLA. İngilizcesi nedir bunun? Sum ifs. Sayfa bire geçtim. Bakın kaydırma çubuğu üzerine sağ buton üst. Nereyi toplayacağım? G'yi. Bunu sabitliyorum çünkü bu iş değişmeyecek. Noktalı virgül. Yıllar sütununda tekrar bunu da F dörtte sabitliyoruz. Yıllar sütununda noktalı virgül. Neyi bul? Sayfa ikideki iki bin on dokuz değerini bul. Bu hiç değişmeyeceği için bunu da F dörtte sabitliyorum. Tekrar noktalı virgül. Sayfa birde aylar sütununda bunu da sabitliyorum F dört ile noktalı virgül. Neyi bulduracağım? Sayfa ikideki Ocak ayı değerini. Peki bunun neyi sabit olacak? Veri aşağıya doğru indiği için yukarıdaki ifade sabit olur. O zaman F dörde bir kere bir daha bastığınız zaman bakın satırı sabitledim. Bir daha bastım. Sütunu sabitledim. Bir şartım daha var. Tekrar sayfa birde ürünler sütununda bu da hiç değişmeyecek. F dört noktalı virgül. Neyi bulacağım? Sayfa ikideki ürün biri. Bunun neyi sabit olacak? Veri sağa doğru gidiyorsa solda ne var? Rakamlar var. O zaman rakamı sabit olacak. bir, iki kere bastığınız zaman Enter'a bastığınızda bu değer gelir. Bunu yana doğru çektiğinizde ve aşağı doğru çektiğinizde de bu değerlerin geldiğini görürsünüz. Tekrar bir yapalım bunu. Buraya geldim. Bakın eşittir. ÇOKETOPLA. Öncelikle nereyi topluyorum? Sayfa birdeki miktar sütununu. Bunu F dörtte sabitledim. Noktalı virgül. Şartlarım neler? Yıl sütununda bunu da F dörtte sabitliyorum. Çünkü bunlar hiç değişmeyecek. Sayfa ikideki iki bin on dokuz değerini bul. Bunu da F dörtte sabitledik. Noktalı virgül. Şimdi sayfa birde aylar sütununda tekrar F dört noktalı virgül. Sayfa ikideki Ocak ayı değerini bul. Veri aşağıya doğru olduğu için A sütunu yukarıda A'yı sabitlememiz lazım. bir, iki, üç. üç kez F dörde bastım. Tekrar noktalı virgül. Sayfa birde ürünler grubunda F dörde basıyorum. Noktalı virgül. Sayfa ikideki ürün biri bul. Bunu da F dört ile şu şekliyle sadece ikiyi sabitliyoruz ki yana doğru çektiğimizde B C D diye değişsin. Parantezi kapatalım.
Enter'a bastık. Bakın bunlar karşımıza geldi. Ve bunu da aşağı doğru çektim ve değerler geldi. Şimdi bu formülü bir kere oluşturduktan sonra şöyle yapalım. Şu formülü buradan kopyalayalım. Escape'e basın, çıkın. Aşağıya gelin, yapıştırın ve formülün üzerine çift tıklayıp bakın değişecek olan şey ne? Şu Ocak aşağı inecek. Şu ürün bir şuraya gelecek. iki bin on dokuzda şuraya gelecek. Çünkü aralıklarımız aynı. Bunu da yana doğru çektiğiniz zaman ve aşağı doğru çektiğiniz zaman da bu ayki satışlarda bakın karşımıza geldi. Aynı formülü tekrar buradan kopyalayalım ve buraya, buraya gelip yapıştıralım. Tekrar buraya geldim. Aynı şekilde ürün bir yukarıya, bakın çizgisinden tutuyorum. iki bin yirmi yerine iki bin yirmi bir olacak. Ocak yerine buradaki Ocak olacak. Enter'a bastığınız zaman da bu değerler şu şekliyle karşımıza geldi. Tabi bu değerler burada sıfır.